Bir toplum içerisinde Hristiyan da olur, Yahudi de olur, solcu da olur, sağcı da olur, Alevi de olur, Sünni de olur, Türk de olur, Kürt de olur, herkes olur. İngiliz, Yunan, İsrail, herkes olur. Biz beraber yaşarsak İslam ortaya çıkar. Ahlakımız, ibadetimiz, zikir bizi mütevazi yapmalı, kibirli yapmamalı. Tesbih, çektiği tesbihle hava atıyor adam. Boşa gidebilir. Allah korusun. Yorgunluktan başka bir şey kalmayabilir elinde. Onun için Müslüman çok dikkat edecek. Onun için biz bugün etiketimizde, hashtagimizde Allah'ı zikret ki dedik. Allah'ı zikret ki huzur bulasın. Allah'ı zikret ki yokluğa razı olasın. Efendimiz Aleyhisselam bir gün mescide geldi. Resulullah Aleyhisselam Allah'ı zikreden halka olmuş bir topluluğun yanından geçti. Bir başka yerde de Kur'an üzerine mütalaa yapan ilim talebeleri var aynı mescitte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu yeryüzünde bana bu iki topluluk sevdirildi. Hem Allah'ı zikredenler hem ilim gayretinde koşturanlar. Yani biri diğerini yok etmiyor. Kardeşim aç iki tefsir oku diyor. 3 saat zikir çekeceğine diyor. 3 saat zikir de çek, tefsir de oku. Biri diğerini öldürmek için var değil yani. Kardeşlerim, zikrin önemini, usulünü, ölçüsü var mı, sayısı var mı? Bunları konuşmaya devam edeceğiz. Allah'ı zikir nasıl bir ibadettir? Biz zikrediyor muyuz? Zikir neleri kaldırır önümüzden? Konuşmaya devam edeceğiz. Peygamberin öğrettiği zikirler var. Resulullah'ın, Nuh'un oğluna öğrettiği zikirler var. Uhud'da Resulullah'ın bir duası var. Bunların hepsini kısa bir aranın ardından inşallah konuşmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Zikir konusunda bu farz olanlar da zikirdir. Allah Kur'an'da zikri Kur'an-ı Kerim manasına kullanmıştır mesela. Zikir Kur'an manasına da gelir. Biz zikri indirdik derken Kur'an'ı indirdik diyor yani. Kur'an bir zikirdir böylece. Tasdik oluyor. Başka? Zikir namazdır. Namaz manasına da kullanılmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Zikir değişik, yani nafile, Allah'ı zikretmek de vardır. Ama ibadetler de zikir manasınadır. Bu yönüyle düşünerek, komple düşünerek şu ayete böyle bakın. Münafıkun suresi 9. ayet. Estaizu billah.
Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zâlike fe ulaike humul khasirun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! La tulhikum, sakın sizi engellemesin, alıkoymasın. Emvalukum, mallarınız, ticaretiniz, işiniz, partiniz, toplantınız alıkoymasın. Dünyalık işleriniz, malınız, meşgaleniz sizi alıkoymasın. Ve la evladukum, ya da aileniz, evladınız, çoluk çocuğunuz sizi alıkoymasın, engellemesin. An zikrillah, Allah'ın zikrinden sakın alıkoymasın. Ve men yef'al zâlike, kim böyle yaparsa, yani malını bahane ederek aman toplantı var şimdi yatsıyı kim kılacak derse mesela, aman bu kadar malın böyle zekatı mı verilir derse mesela, zikri kim terk ederse malı sebebiyle, ailesi sebebiyle, arkadaşı markadaşı hiç saymıyorum. Hadi kanka diyor, bugün diyor kafamıza göre takılalım diyor. Kaç namaz gidiyor, kaç ibadet gidiyor, hiç umurunda değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.